Merhabalar arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü <laughs> oyunumuz Trapers Platformer. Evet, bir matematik defterine çizilmiş gibi görüntüsünün olması normal çünkü oyunumuz böyle bir oyun. Yani açıkçası hepinizin, yani hepimizin bir oyunu yapabileceğine inandırılması gereken bir oyun. Biraz değişik bir cümle kurdum, farkındayım. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Kağıtlara çizdiğimiz çizgilerle, ögelerle bir oyun yapabiliriz. Oyun Godot'la yapılmış. Yoksa size bu oyunu geçen videolarda bahsettiğim altyazıyı yaparak oynayacaktım ama Godot'la yapıldığı için maalesef işe yaramadı. Şu an sonuncu kutucuktayım. Klasik, Easy, Casual ve Nightmare var. Easy'de oynayacağım arkadaşlar. Klasikte biraz denedim ama olmadı. Evet, Easy'ye geçiyorum. Oyunumuz bize burada başta bir oyunun hikayesini anlatıyor. Ve evet, anlatmaya çalıştığım şey buydu arkadaşlar. Yaptığınız çizimler, çizgilerle oyunun, bakın şu an şurada çıkan bir baş düşman görüyorsunuz. Hani bir kağıda çizimin aktarılmasıyla gerçekleşen bir oyun. Yani bu yüzden bilgisayara yeteneğim yok demeyin, bilgisayar çizimine. Elle çizim varsa onu da oyun yapabilirsiniz. En canlı örneği bu. Evet, oyun için yani controller bağladım Xbox'ın. Şu an onunla oynuyorum. Ama öncesinde bizi yayın sırasında rahatsız etmemek için telefonumu da sessize aldım. Şöyle. Hadi ah. Aha. Üste geçtim. Üste geçmeyi düşünüyordum ama geçemiyordum. Neyse, geriye dönmeyeceğim hiç. Üstten kolayca gittim. Bu ev yerlerine kontrolü yukarıya doğru iterek girebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, şu engeller bile aslında hepsi bir deftere çizilerek yapılmış bir bulgu. Yani bilgisayarda neler yapmış? Altınları eklemiş.
Karakterimiz bile bir kağıt çizimi. Yani bu altınları da yani 3D dönüyor çünkü yani 3 boyutlu ögeleri de arkadaşlar yani birçok yerden edinebilirsiniz. Bazı, yani çoğu free lisans olarak mevcut. Hazır aset olarak. Oralardan da kabul görebilirsiniz yani. Evet, şöyle ilerliyorum hızlıca. Buraları önceki denemelerimde oynadığım için biliyorum. Yani açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim size. Normalde ben bu oyunu iki kere kaydettim. Fakat ilkinde ses tamamen kapalıydı. İkincisinde de ortasında ses kapandığı için ne yazık ki böyle bir şey oldu. Tekrar kaydediyorum. Şöyle aşağı iniyorum. İlk izlediğimde korkmuştum lan, dedim karanlık bir yere iniyoruz diye ama ardından uyandık. Bu tür karakterlerle konuşmak için de aynı şekilde yukarı oku kullanıyoruz arkadaşlar. Ben ararken bayağı bir zorlandım çünkü. Ama üstündeki yeşil çizgi hiç gitmiyor. Hani sürekli aynı cümleyi tekrarlıyor. O yüzden çıkabiliriz ve gidebiliriz. Sol tarafa gideceğim bu sefer. İlk eve girdim. Yani bunlara girilmiyor. Buna girilmiyor. Aa, şurada bir kutu var. Evet, harita aldık bir parça. Yani sanki burada bir şey varmış gibi ama bakın çıkamıyoruz üzerine. Yani çizimlerle yapılmış basit bir oyun. Buna da girelim. Burada da bir büyücümüz var. Portal. Evet, evet, tamam. Ah, aynı şeyleri tekrarlıyor. Portal kapısıyla geçeceğiz. Şurada bir karanlık bir kapı var. Ama burası ilerlenmez bir yer. Yani oyun aslında birçok gizemi barındırıyor arkadaşlar. Evet, çok fazla. Yani mesela şurası deniz, denize girerseniz ölüyorsunuz, bilginiz olsun. Bakın mesela yine girdi. Yani evet, basit bir yapıda ama harbiden bazen yani sizi zorluyor. Çok basit kodlarla yapıldığı için. Yani o yüzden biraz hatalarla karşılaşmanız çok normal. Şöyle ilerleyelim. Ağacın tepesinde bir şey görmüştüm, onu alacağım.
Devam ediyorum. Bir dakika bak şimdi bir şey atladım. Benim evim burasıydı değil mi? Evet, şurası benim evimdi. Test ediyorum. Burası benim evimdi. Şuraya gireceğim hemen. Heh, burası benim en nefret ettiğim bölüm. Şu fareler var ya. Benim canımı yedi, canımı. Şu büyük yavşak fare var ya. Can göstergesi de yok ipnenin. Oh be, bu sefer bitirdim ya. Ama bize verdiği küçük kırık bir altın oldu. Lan yukarısı zaten altın dolu. Onları da bitirdiğime göre burayı bitirdim. Ama mesela yani şöyle bir şey var. Bunun yani şu kutuları çekebilirim gibime geliyor ama çekemiyorum nedense şu an. Çünkü bak şurada da değişik bir çizim var. Şu an tüm tuşları deneyerek geçmeye çalışıyorum. Bu zıplamaydı, bu silahtı, başka bir şey yok. O yüzden şimdilik devam edeceğim. Sonra daha sonra da geri geliriz. Mesela oyunun şöyle bir basit kodu var. Bak, şuraya şöyle bir çıksam bir şey yok. Devam ediyorum. Şunu göstereceğim size. Tekrar girersem hop fareler yaşıyor. Ama altınları aldık. Şu eve girelim hemen. Şunu alalım. Şuradaki bir esrarkeş tavşanla konuşalım. Bak mesela şöyle geldim. Şu an tüm tuşları deneyerek itmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hiçbir halt yapamadım.
Şuradan zıplayamıyorum da. Şuradan uçamıyorum da. Evet. Şöyle geldim. Lan. Neyse çıkacağım. O tarafa sonra geçmeye çalışacağım. Mesela bak. Aa bir dakika. Burası çok uzun. Buraya sonra geleceğim. Önce şu yukarıdaki tavşanla konuşmak istiyorum şu an. Ne var lan dürzü? Şimdi bak 164 tane altınımız var. Bize neler teklif ediyor? Can diyor. 150'ye uprated. 500 coin'im yok zaten abi. Mecbur bunu yapacağım. Bak yukarıda mesela bir sandık altın şey var. Can var ama alamıyoruz. Şurada da bizim zonta zonta zontasın. Kılların tararsın da bize hava atarsın. Sen var ya harbi zontasın. Grup Vitamin'in güzel bir şarkısı. Zampara Seyfettin diye bir film vardı. 98 yapımı olması lazım. Belki daha da yenidir. Onda da çalıyordu. Birden niye aklıma geldi şu. Şunun adı mı Zonta'ydı? Bakayım ben. Ha evet bak Zonta. Zonta zontasın. Şimdi buraları bitirdiğimize göre şuradan giriş yapacağız arkadaşlar. Burası çok uzun sürüyor. Şimdi şöyle bir bakayım. Ben bu oyunu ilk oynadığımda ulan bir yerden şey kazandım. Silah. Çok rahat etmiştim ama bulamadım sonraki oynayışlarımda. Neyse bakalım. Şöyle altınlarımızı toplayalım. Bir yerde keşke topladığımız altın sayısı yazsaydı iyi olurdu ama sağlık olsun. Bu arada ben Easy seçtim ama Easy ile klasik arasında arkadaşlar harbiden bir fark yokmuş. Aynı oyunu oynuyorum yani şu an. Hani biraz engel azalır diye bekliyorum ama hiç engel azalmadı şu ana kadar. Bak. Şu büyük var ya. Bak of. Baltayı vuruyordu vallahi. Çıkartıyordu baltasını vuruyordu abi. Şimdi bak bu platform ögeleri oyunun harbiden artık kırılma noktası. Yani size oyundan zevk verecek şey bunlar arkadaşlar. Oyundan zevk almaya bakın yeğenim. Aa, şimdi anladım bak, normalde ben bu kutulardan hep üst üste zıplıyordum. Şimdi bu kare kutular var ya, onlar şimdi geldi. Normalde klasikte onlar yoktu. Neyse en azından yayın yapıyorum. İşim kolaylaştı ama şu zibidi şey var ya, dikenli, o yine vardı ama şu an zaten hepsi hiçbirine gerek duymadan yukarıya çıkabiliyorum. Bu kadar da kolay yapma, hani easy de bu kadar kolay olmazdı be abi.
Şunları sildiğinizi düşünün. Harbiden oyun aşırı zor oluyor. Hani bir düşünün çünkü en başa düşüyorsun. Bazılarında balta var, bazılarında yok. Ama harbiden easy'de de oynanmazmış yani. Çok şey bitiyor. Şu timsah bizden yana ama timsaha erişemiyoruz. Şurada bir save edelim. Neredesin lan? Zibidi. Devam. Bak burası zordu. Aynen işte bak. Oğlum canımın yarısı gitti ya. Ve bir daha gelmelerini bekleyeceğim şu taşların. Oğlum taşa vuruyorum da bir şey olmuyor ha. Onu fark ettim. Onlar her yerden geçiyor. Bak ben. Hadi. Nasıl olsa yukarıda kaydetmiştim. Oo, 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 bitti, bitti. Canımı okudunuz lan. Öldürün beni ya. Hı. Şu taşlarla şuraya gideceğim ama bunu mu öldüreceğim, oraya mı gideceğim? Sanırsam klasikte de burada kalmıştı. Lan abi çarpıyorsun da anasını sikme bari ya. Küfür ettim, özür dilerim. Aa! Burası easy değil, burası aynı.
Lan oradan mı dönülür ya? Şimdi yukarıya git. Lan. Ha, şu sağdaki boss'un canı. Şimdi gördüm. Tabi. Düştüm, düştüm. Aha, onları da vurunca da azalıyor. Hadi öldürdüm mü lan? Vallahi öldürdüm. Başarımı da verdi. Can, boss'u öldürdüm, başarımı da verdi. Game save. Hayda bak buraya gelmemiştim. Aha. Oğlum düşmanlar çok tatlı değil mi ya? Domestos'un virüslerine benzemiyor mu şu arkadaki yeşilliler? Aha. Oley be. Demek ki bunu böyle alacakmışız. Şimdi zaten burada kimse kalmadı. Ben artık buraya girmeme gerek yok. Ne yapacağım şimdi? Ona bakacağım. Ya şuraya girmeye çalışacağım yine. Baksana her tarafa bir şey çarparak gidiyorum ya. Ya silah almıştım ilk oynadığımda. Onu nasıl aldım? Gavurun oğlu. Şu an tuşları tek tek deniyorum. Combo yapmaya çalışıyorum. Yok yani. Şunu deneyeyim mi? Bak bu geldi. Hı. Burası bizim sandığımız. Sandığımızdan daha doluymuş. 15 dakikadır oynuyorsun diye. Oy. Bakacağım şimdi ama.
Burayı bitirdik zaten. Ama ya sanki şunları bir şey yapabilecekmişim gibime geliyor. Ama işte yapımcıyla konuşmak çok daha <laughs> mantıklı olacak herhalde. Teleporter room diyor ama buralara bir şey koymak gerekecek. Sanırsam bunlar da sonraki bölümlere kalacak. Zaten 20 dakika olmuş arkadaşlar. O yüzden bu oyun şimdilik bu kadar akar. Hemen şöyle oyun hakkında ufak bir Steam sayfasına bakalım. Yani indirimsiz şu an 65 TL zaten 20'sine kadar zam gel, yani indirim oluşturur mu veyahut da başka bir şey olur mu inanın bilmiyorum ama yani 65 lira ne kadar eder? Eğer ki platform sizi sardıysa ve biraz kurcalayıp harbiden bir şeyler yapmak istiyorsanız, ben de şu an şurayı bir tanıtım videosunu izleyerek acaba yapmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Bak mesela şuralara hiç gittim, bunu aldım, bunu aldım. Bak böyle Nightmare'da mesela buraları geçtik. Bak buralara hiç gelmedik mesela. Artık belki bir sonraki bölüm yaparsam, çünkü bak bayağı bir şey almış. Zaten yani 12 Ocak 2023'te çıkmış ve 2 kullanıcı incelemesi açıkçası gerçekten çok az. Yani ya kıyıda köşede kalmış veyahut da hiç hani denk gelmemiş bir oyun diyeyim. Çünkü bana keşif kuyruğunda da denk gelmedi. Ama yani hoşunuza gittiyse belki de yani Godot'tan anlıyorsanız belki size biraz yardımcı olur, ilham verir açısından alıp inceleyebilirsiniz, kurcalayabilirsiniz. Veyahut da bak şurada PC demosu indir var. Demoyu indirip bir keşfedebilirsiniz. Size kalmış. Her zaman demo şu üstte olmuyor oyun üstünde. Sağ tarafta da olabiliyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Ve benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Adios, muchacho.